Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere görmüş olduğunuz yazmayla çok güzel bir model anlatacağım. Arkadaşlar hemen şöyle zürafamı hazırladım. Sıralı bir model anlatacağım. Bakın yazmam kare yazmaya arkadaşlar zürafalarımı nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. İlk önce bakın ben yazmamı buraya geliyorum. Buradan bu yönü arkadaşlar, bu da arka yönü yazmamın. Hemen şuradan arkasına doğru kıvırıyorum. Bu şekilde kıvırdım ve iki zürafa üzerine bu şekilde zürafalarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Hemen modelime başlamak istiyorum. İpimi aldım. Buradan bir iki tane boş zürafa yapacağım. Hemen yanından arkadaşlar bu şekilde zürafa yapabilirsiniz. Zürafalarımı bu şekilde yapıyorum. Hemen 1 2 şu başa alıyorum ve burada diğer zürafama düğüm atıyorum ve bir tane zürafam kalıyor. İç kısmına arkadaşlar bir düğüm attım ve iki tane pırpır oluşturuyorum. Çok büyük de değil, çok küçük de değil arkadaşlar. 1 ve 2. Bu şekilde pırpırımı oluşturdum. Hemen dip kısmından iniyorum. Bu şekilde dip kısmından indim. 1 2. Tekrar başa alıyorum. Hemen buradan bir tane daha zürafa yapıyorum. İç kısmına düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde düğümümü attım. Ve buradaki pırpırımla birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde tam orta kısımdan birleştirdim. İlk pırpırımı şöyle buraya yapıyorum arkadaşlar. 1, hemen eşit bir şekilde 2 ve yanından bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde 3. Hemen dip kısmına tekrardan bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde hemen yanından aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Bakın şu kısımdan tutuyorum. Bu şekilde pırpırımı oluşturdum. Tekrar aşağıya iniyorum. Aşağıya indim. 1 2 tekrar başa alıyorum. Buradan şu kısımda bir düğüm atıyorum. Birleştiriyorum arkadaşlar. Buradan bak bu şekilde birleştirdim. Bir pırpır yapıyorum. Hemen dip kısmından tekrardan ipimi indiriyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde aşağıya ipimi indiriyorum. 1 ve 2. Hemen baş kısmından ipimi geriye atıyorum. Buraya bir zürafa oluşturuyorum. O zürafamın iç kısmına tekrar bir düğüm attım.
Buradan uç kısmından bakın arkadaşlar. Aslında çok kolay. Yeni yapan arkadaşlarım için şöyle gösteriyorum. Düğümümü ayarlamak için şu an sıkmadım. Bakın şöyle ayarladım. Tam ortadan, şuranın ortasından bakın şöyle göstereyim. Tam orta kısmından iki parmağımın arasına aldım. Bu şekilde düğümümü attım. Hemen bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımı oluşturdum. Dip kısmına düğüm atıyorum. Ve buradan bir tekrar pırpır yapıyorum. Aşağıya ipimi indiriyorum. 1 ve 2. Hemen yanından kayamızı oluşturduk arkadaşlar. Bir düğüm attım kayamın iç kısmına. Buradan birleştiriyorum. Tam orta kısımdan birleştirdim. Hemen iç kısmına bir pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı oluşturdum. Hemen ikinciyi çalışıyorum. 2. Pırpırlarımızın boyutlarını ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ayarladım ve iki parmağımın arasında böyle ipimi çekiyorum. Ve pırpırlarımız da bu şekilde dönme olmuyor. Hemen yanından aşağıya indirdim. Ve buradan bir pırpır yapıyorum. Tekrardan ipimi indirdim. 1 ve 2. Tekrar kayamı oluşturuyorum. Hemen iç kısmından bir düğüm atıyorum. Ve buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım.
Tekrardan dip kısmına bu şekilde 1 ve 2 arkadaşlar. İpim bitti. Nasıl ip eklenileceğini de göstermek istiyorum. Bakın ipim bitti. Bakın arkadaşlar, ipimi iğneme aldım. Nasıl eklenileceğini şöyle göstermek istiyorum. İpim hiçbir şekilde arkada eklenildiği belli olmayacak. Diğer ipimi şöyle atıyorum diğer tarafa, başa. Bu şekilde düğümümü attım. Buradan da bir düğüm atıyorum. Modelimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle, evet, pırpırımı oluşturdum. Aşağıya ipimi indirdim ve yanından pırpırımı yapıyorum ve ipimi aşağı zürafama tekrar indiriyorum. Şöyle bu şekilde oluştu. Arkadan da bak, ipimi şu kayanın tam kaya kısmında ekledim. Aşağılarda kaya kısımlarında eklerseniz hiçbir şekilde belli olmaz arkadaşlar. Şimdi bunu bakın kestim. Görüyor musunuz? Hiç belli olmuyor arkada ip eklediğim. Hemen önden de şöyle göstermek istiyorum. Önden de hiçbir şekilde belli olmuyor. Kesinlikle bu yöntemi tavsiye ederim arkadaşlar. Şu kısmı tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Sıralı oya sevenler için harika bir model. Çeyizler için özellikle çok yakışacak bir model arkadaşlar. Şu an şöyle göstereyim. İlk önce arkadan görüntüsü bu şekilde. Hemen şöyle önden de göstermek istiyorum. Arkadaşlar normalde modelin orijinali şu tek pırpırlarda da 3 pırpır vardı. Ama ben çok sıkıcı olmaması için buraya 3 tane yaptım. Aralara 2 tane yaptım. Bakın 1, 2. Buraya tekrardan 3 tane çalıştım.
Ama siz isterseniz buraya bir tane de çalışabilirsiniz veya şu tepelere 3 tane de pırpır yapabilirsiniz. Ben bu şekilde çalışmak istedim. İnşallah bu yazmayı bitirmeyi düşünüyorum. Nasip olursa şöyle de göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğenerekten çalıştım. Severekten güzel bir model. Arkadaşlar, işçiliğe göre fiyat değişir. Bakın altına bir tane zürafa gitmişim ve üzerine kaya çalışmışım. Gerçekten böyle güzel ilerliyor ama el oyalayıcı bir model arkadaşlar. Pırpırlarını güzel yapmak zorundasınız. Dikkat edilmesi gereken bir model. Ona göre bir fiyat vereceğim. Yani fiyatı 900 de olabilir arkadaşlar, 1000 TL de olabilir. İşçiliğe göre fiyat değişir. Yani altındaki zürafayı çok sıkı yaparsanız 1000 TL'de eder arkadaşlar. Ama zürafasını bol yaparsanız, kayalarınız büyük olursa fiyatınız daha çok düşebilir. Zürafasız bir şekilde yaparsanız yine fiyatınız düşebilir. Bu şekilde söyleyebilirim. Sadece fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Yani herkes şunu diyor. Biz bu fiyata satamıyoruz. Çevremiz almıyor. Arkadaşlar bu fiyatlara çevreye satılmaz. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü çevre dediğiniz olay, yani kötü bir şey söylemek istemiyorum ama çevre daha uygunu arar arkadaşlar. Sizin işçiliğiniz ne kadar güzel olursa olsun çevreniz her zaman uygun iş arar. Yani ben de genelde hep uygun şeylere bakarım. Yani o yüzden çevrenize satmayın. Sayfa açın, sayfanızda satın bence. Bu da benim fikrim. İşçiliğiniz güzelse kesinlikle paraya da ihtiyacınız yoksa emeğinizi ucuza vermeyin arkadaşlar. Bu sizin emeğiniz. Bu şekilde fiyatı da bilgilendirdim. Kanalıma abone olarak da bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum, yorum ve beğeni yaparsanız ayrıca mutlu olurum. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda abone ol butonundan dokunarak abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince bugün bu modeli anlatmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.